Arkadaşlar hepinize merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün kendi evimden videoyu başlatmak istedim. Eşyalarımızı yarın yerleştireceğiz. Biz de bir gün öncesinden geldik. Mobilyalarımız gelmiş. Beyaz eşyalarımız geldi. Onları yerleştiriyoruz. Bir de böyle mutfak masamı paylaşayım sizlerle arkadaşlar. Evle ilgili çok paylaşım yapar mıyım bilmiyorum ama böyle gelmişken çekmek istedim. Burası mutfağım. Temizlik yapıldı. Böyle de bir kahve makinemiz var. Karaca Hatır Plus diye geçiyor. Şimdi bunu açalım bakalım. Hem de evimizde ilk defa kahve içmek istedik. Bakalım nasılmış. Hep beraber görelim.
Ver ben tutayım sen.
Kardeşim yardım etsin. Bakır rengiymiş. Ters açtık. Çok şıkmış ya. Bayağı derin. 5 bardak mı alıyor? Konuşabiliyor. Burada filtre kahve tuşu var. Türk kahvesi tuşu var. Buradan filtre kahve çaydanlığına bakalım. Filtre kahve çaydanlığına bakalım. Bunun burası goldmuş. Burada da fiş var ama şu tezgah üstünde. Evet, buraya yerleştirdim bunu. Buradan suyunu alıyor sanırım. Hiç bilmiyorum. Daha önce de kullanmadım ama benim nişanlım filtre kahveyi çok sevdiği için kendisi böyle bir şey almak istedi. İnternetten de okuduk. Çok güzel yorumları vardı. Bakalım, veya büyük çaydanlığı da güzel, bizim için yeterli olacağını düşünüyorum. Çok şık duruyor. Fiyatını hatırlamıyorum ama 750 lira gibi bir fiyatı vardı sanırım. Ne kadar? 650 liraymış. Şu an çok şık duruyor. Bakalım tadı nasıl olacak. Onu da sizlerle paylaşırım.
Çekiyorsun bunu. Su kaynayacağı için su koymadım.
Şimdi nişanlım kahve yapacak. Bakalım. Ha, oraya su ekliyorsun. 1,5 litre alıyor o zaman.
Ya.
Onun markası ne? Güzel mi?
Cennet Efendi.
Ne kadar koydun? Bu çok değil mi?
Şimdi topaklarını atıyorsun bunlar. Topaklarını
Bekliyor muyuz?
Suyu kaynatacak. Buradan damlatarak artık orası.
Arkadaşlar bakalım kahvenin tadı nasıl olacak. Onu da sizlerle paylaşırım.
Nasıl paylaşacağız tadını?
Şimdi biz bunları yerleştirelim. Kaç dakika oldu? Kaç dakikada oldu aşkım?
15 dakikada oluyor, yarım saatte sıcak tutuyor.
Evet, yaklaşık 15 dakika oldu. Kahvelerimiz hazır. Dolduralım.
Çek.
Yarım saat sıcak tutuyormuş. Bakalım nasıl olmuş. Bana da yarım doldur. Şimdi masamızda tadına bakalım. Masamızda. Evet, çikolatamız da var. Hadi gel.